Devam edeyim abi. Ya, e, Cumhur İttifakı'nda yine bu D S P olayından hariç vekil listeleri var. Hüdapar'ın başkanının e, klasik e, dört tane vekili e, listelere girmiş. Kendisi de girmiş Hüdapar'ın başkanı. E, İstanbul'dan birinci bölge galiba.
Bunu her söylediğimde kuduruyorlar da inanılmaz büyük rezillik. Hani hakikaten beni çok üzen bir olay. H D P'nin meclise girmesi beni nasıl üzüyorsa, işte kürsüden nasıl terör örgütünün propagandası yapılıyorsa bu adamların girmesinde bir fark görmüyorum ben. Yani biz ayrıldık işte yapmıyoruz etmiyoruz demek ki burada bir fayda etmiyor. Bunlar hep boş söylem. Yani tatlı su solcular nasıl H D P'yi savunuyorsa bunlar da aynı şekilde bunları savunuyorlar. Ben burada bir fark görmüyorum. Hani ha ona kızdın ha ona kızdın. Buna niye ses çıkaramıyorsun ki? Büyük bir rezillik bana sorarsan. İnanılmaz bir rezillik ya.
İşte abi Millet e, Cumhur İttifakı'nda bu hafta bunlar vardı ama genellikle işte TOGG reklamı, bugün bir e, uçak gemisi falan muhabbetleri döndü. Abi,
Hiç girmedim biliyor musun Twitter'a? Yusuf, şey Bilal, şöyle bir ortam var Twitter'da. Bak şimdi biz <laughs> yazarken bile mesajlara bakıyorum, başlamışlar. Yazıyorsun, merhaba yazıyorsun, çok alakasız bir tweet. Geçen bir atasözü falan paylaştım. Çok alakasız yani. Başka bir derdim, bir sıkıntım vardı. Siyasi, siyasetle alakalı bir şey değil. Bir tweet atıyorum. Altına saniyesinde, yani okuma, okumaları mümkün değil. Saniyesine beliriyorlar. Bakıyorsun işte belli yani aktroll, oktroll, işte zaferli, memleketli, şucu, bucu. Hepsi böyle kendi ajandalarını dayatmaya çalışıyor. Sirke dönmüş ortam. Yani bir şey konuşamıyorsun, bir şey <laughs> söyleyemiyorsun. Altına bitiyor. Biz burada konuşurken bile yazıyorlar. Nasıl diyor şunun reklamını yapıyorsunuz? elli tane şey yazmışlar. İşte güya Kılıçdaroğlu'nun reklamını yapmışız burada. Hangi ara, nasıl yaptık? Biz niye bilmiyoruz bunu? Onu da bilmiyorum.
vallahi şimdi yani reklamını yaptık diyorlarsa şimdi vekil listelerine gireceğiz. Yani Millet İttifakı'nın vekil listeleri çok konuşuldu.
Ya o değil Yusuf, Bilal, o, o bu değil. Şu mevzu şu şurada. Çok basit, çok basit. Yani köylü kurnazlığı yaptıkları. Seni o kadar baskılayacaklar ki, işte o kadar hakaret ederek seni bir yere itecekler ki, e, sen de çıkıp yok ya ben buradan değilim demek için, yani kendini savunmak için yarım yamalak akıllarıyla bunu düşünüyorlar. Bunların askerliğini yapacaksın. Bunlar da işte bedavaya seçim propagandasını yaptırmış olacaklar sana. Buna inanıyorlar. Ben dedim ki geçen bir sene içerisinde sıkıntınız neyse, derdiniz neyse bunu gündem edelim. Siyasi partilere ayarınızı verin. Seçime ramak kala bu işlere girmeye lüzum yok. Çünkü hiçbir şey elde edemezsin. Bitti o iş yani. Ben o yüzden fark ettiysen hiç şeye girmiyorum. Şunu yapalım, bunu yapalım, bu nasıl olur? Aktif girmiyorum. Ben dedim çünkü bunu. Bir sene boyunca propagandanın Allah'ını yaparım ki yaptım. Bütün partilere yaptım bunu. C H P'ye yaptım ettim. Hepsi ağlayıp sızladı o dönemler. Bir sene boyunca şimdi iki ay kalmış. İki aydan da az kaldı. Yani bir ay kaldı. Çıkıp diyorlar ki işte bunun niye reklamını, bunun niye, bu, bu bitti. Yani bizim burada artık şeyimiz yok. Aktif şeyimiz yok. Biz dışarıdan oturuyoruz tribünlerde sadece yorumluyoruz. Biz sahada değiliz, yokuz. Diğer arkadaşlarımla da konuştum. Onlar da aynısını diyorlar. Bahadır'ı da, Cavs'ı da, Jahos'u da hepsi aynısını diyor. Hepsine de aynısını söyledim. Kimsenin bir şeyin ortak olmak zorunda değiliz.
Herhalde insanlar siyasi parti üyesi oldukları zaman dışarıdan bunun bir parti olduğunu algılayamıyorlar artık. Çünkü sonuçta girerken logosunu sevdiği için, ne bileyim <laughs> müziğini sevdiği için girmiyor partiye. Bir şeye inandığı için giriyor. Dolaylı olarak seni de o işin içerisinde görmek istiyor. Yani sen de bizde olman gerekiyor. Sen de bizim reklamı yapman gerekiyor. O kafada gidiyorlar ama yok öyle ama. Yok öyle ama. Yani sizin yöneticileriniz daha lüks arabaları binecek, daha fazla ihale kovalayacak diye ben sizin saçma sapan kavganıza giremem. Ben dışarıdan yorumlarım, aktif şekilde girmem. O bitti. O geçen seneydi. Bundan sonra bitti. Aktif girmem. Sadece yorumlarım şimdi yaptığımız gibi. O yüzden hiç boşuna kendinizi yormayın. Bana aşağı şey atmayın. Hüda par böyle demiş, H D P böyle demiş. Ben hepsini yorumlar geçerim. Hiç yani sizin propagandanıza alet olmam. O kadar paranız var. İki tarafında. Bir tarafın daha fazla tabii. O kadar paranız var, o kadar yiyorsunuz. Bir zahmet yapın propagandanızı. Bunu da buradan söylemiş olalım. Boşuna kendilerini yormasınlar yani. Gidin onu abilerinize anlatın. Onlar yapsınlar sizin de burada.